Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü aracımız Clio Grand Tourer. Bu arkası station gibi olanlardan. Sistem montajı yapılmıştı. Ama istenilen performansta bas yoktu, ses yoktu. O yüzden işlemci bile eklemişler 48 DSP ama maalesef ne ayar tutmuş ne de ayarları kaydedebilmişler. Zaten high level'de bağlantı yapılmamış. Sadece işlemci ayrı çalıyordu. Teybi hiç dinleyemiyorlardı. Hepsinin montajını düzelttik arkadaşlar. Şöyle kapıya 16 Apokalipse yeri yapmışlar. Normalde 13 bunların kapısı. Arkada 1500 RMS Grand şey var. Dragstar Bass var. Soundmax 3200 var eski kasalardan. O geniş olanlardan. Ek akü var bir tane. Sonra pek sevmesem de D-Class bir amfi var. Bir de Mobass MB8 var arkadaşlar arkada. Ayarını yaptık. Normalde bas ufak bir kabindeydi. Yeni kabin tasarladık. Arkadaş yaptırmış. En son şimdi amfi ayarlarını vesaire yaptım. Şu an arada şöyle söyleyeyim. Eskiden araçta 500 RMS bas varmış. Şu an <laughs> onu 2'ye 3'e katladı, öyle söyleyeyim. Instagram için de bir video çekeceğim zaten. Malum bu şarkılarla bir YouTube videosu atalım. Ya montajdan anlayan da anlamayan da bu işleri yapıyor. Bir ikincisi arkadaşlar, inanın işlemciye ayar yapılırken ya adam sadece fabrika ayarlarında bırakmış, öyle söyleyeyim. Orada hiçbir şey yapmamış. Onları da zaten kaydedemediği için normal fabrika ayarlarında kalmış. Araba Twitter gibi çalıyordu, öyle söyleyeyim yani komple. Şu an gayet başarılı. Bir dinletisini yapalım. Zaten teypten çalıyoruz.
Ya inanın hani hakikaten çok ciddi çalıyor. Kulak zorlayıcı çalıyor. Tek 38 olmasına rağmen gayet de başarılı. Araç sahibi de zaten <laughs> önceden dedi 250 RMS, 500, 300 RMS civarı bir bas varmış arabada dedi. Yani boşuna sarfiyat, güç sarfiyatı, zayiat her şey mevcut arkadaşlar. Yani dediğim gibi sadece cihazları almak mesele değil. İnanın en son nokta ayar yapılamadığı zaman yani sistemi istediğiniz kadar para harcayın, fark eden bir şey yok. Bir ikincisi kabin çok önemli. Araca göre dizayn artı basın çalışma performansını iyi bilmek lazım. Yani piyasada var, Allah razı olsun, güzel arkadaşlar da var tasarım yapan. Yani ben o kadar şey değilim ama çok şükür bugüne kadar yaptığımız kabinlerin hiçbiri çalmamazlık etmedi. İnşallah daha iyi videolar gelecek. Geçenki Corsa iki tane Grand Zero Bas olan şu an 150, cadde kabiniyle 150'yi geçmeye başlamışlar. Bakalım ona da bir video çekeceğim inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Instagram videosu da yükleyeceğim.